Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Evet kardeşlerim, edanın sıralarından bahsediyorduk. Tembihun, bir uyarı. El kıraatu ale şeyhi, yani normalde şeyh efendi hadisi aktarır, talebeler ondan alırlar, onlar da daha sonra aktarırlar. Ama bazen de talebe şeyh efendiye o hadisi okur. El kıraatu ale şeyhi. Bu şeyh üzerine kıraat etmek ehadu vucuhi tahammuli indel cumhur. Cumhurun yanında hadisi almanın yollarından birisi de budur. Ve eb'ade men eba zâlike min ehlil Iraki. Bunu en uzak değil mi? Yani en uzak böyle bunu men eden Irak ehliymiş.
Ya buna
Oğlum Furkan?
Belli
Yani Irak ehli bunu arkadaşlar pek kabul etmemişler. Yani bir talebenin hocanın üzerine hadisi okuması pek uygun değil demişler. Vakat iştedde inkarul imami Malik. Vakat iştedde inkarul imami Malik değil mi?
Belli
Ve gayrihi minel medeniyine, Medine ehlinden olsun, İmam Malik olsun, aleyhim fizalike, Irak ehlinin bunu kabul etmemelerini şiddetli bir şekilde inkar etmişlerdir. Hatta bâlaga ba'duhum, bazıları şu, şu dereceye kadar ulaştırmış, biraz daha ileri gitmişler. Hatta bâlaga ba'duhum fereccahaha fereccahaha ale semâ'i min lafzı şeyhi. Demişler ki şeyhin lafzından hadisi duymaktan daha da bu şekil talebenin şeyhin üzerine hadis okuması daha nedir? Tercih edilir. Ve zehebe cem'un, cemmun minhum el Buhariyyu. Yani ve zehebe cem'un kesirun değil mi galiba o
Veliselam, veliselam. Kesir manasında.
kesir manasında. Yani İmam Buhari Hazretleri de bu görüşü benimseyenlerdendir. Ve hakâhu fi evaili sahihihi, sahihinin evvelinde hikayet etmiştir. An cemaatin minel eimmeti, hem de imamlar topluluğundan naklediyor, hikayet ediyor. İlâ enne semâ'a min lafzı şeyhi vel kıraate aleyhi, yani şeyhin lafzından ne yapmak? İşitmek veya onun üzerine kıraat etmek fissıhhati vel kuvveti sevaun demiş. Yani o hadisin sahih ve kuvvetli olma açısından eşittir. Vallahu a'lemu demiştir. Allah-u Teala Hazretleri daha iyi bilir. Yani burada kendi görüşünün iki, iki şeyin de eşit olduğunu sahihinde e, bir topluluk, yani hadis imamlarından nakletmiştir. Vel imba'u min haysu el lugatu ve istilahul mutakaddimine bima'nel ihbar. Yani lügat bakımında olsun, mutakaddimin ıstılahında olsun, imba ihbar manasındadır. İlla fi urfil müteahhirin, ancak müteahhirinin örfünde fevve lil icazeti ke'an, yani bu imba <clears throat> ne gibi değerlendiriliyor? İhbar değil de icazetteki an gibi ne yapılıyor?
Yani an lafzı gibi hani müteahhirinler an lafzı an e, anil Buhari veya artık e, bir tane hadis ravisinden rivayet ediyor mesela an kullandı mı müteahhirinler bunu direkt şey yapmıyorlar.
Evet.
Bun, bundan duymuştur demiyorlar. E, İcazet e, tabii ki dönemine göre hangi işte tabi'in dönemi ise veya sahabe dönemi ise başka da ondan sonraki olduğu zaman an eğer özellikle de müderrisse zaten e, direkt şey yapmıyorlar.
Hı hı.
E, bu sözlü olarak bundan duymuştur demiyorlar.
Yani, yani, yani müteahhirler, evet, yani müteahhirler enbe'eni ve enbe'e değil mi?
Embe eni de aynı o şekilde.
Bunlar birazcık daha zayıf görüyorlar. لِأَنَّهَا fi urful müteahhirin lil icazeti. Yani müteahhirlerin örfünde e, icazet Lafzı yerinde sanki ne yapılmıştır?
Evet.
Kullanılmıştır.
Ondan icazet aldım manası.
Ama lügat manasında nebe yani değil mi?
Haber verdim. Tabii.
Haber ver. Ve an'anetil muasiri ve an'anetul muasiri mahmuletun ale semai, yani aynı asırda yaşamış olan bir ravinin an harfi ceri kullanaraktan diğer raviden rivayet ettiği hadis burada neye hamlediliyor? Yani ondan işitti manasında anlaşılıyor.
Evet.
Bihilafi gayril muasır, ama muasır olmazsa, aynı asırda yaşamamışlarsa o ittisali ifade etmez arkadaşlar. Fe inneha tekunu murseleten ev munkatiaten. O zaman ya murseldir hadis veya da munkatidir. Fe şartu hamliha ale semai, bu anın e, yani ittisalı ifade edebilmesi subutul muasareti. O iki ravi arasında aynı zaman yani beraber olma, aynı, gerçi burada şey yapmış yani bu subutul muasara demiş ama İmam Buhari Hazretleri normalde bir de bir likayı da şart koşar.
Verirse.
Oldu mu?
Evet.
Ee, yani bu subutul muasara bu İmam Müslim'in şartıdır. Ama İmam Buhari Hazretleri e, sadece subutul muasarayı değil e, ittisalı ifade edebilmesi için lika şartını da yani en azından bir defa bunların karşılaşmış olması gerekiyor. İlla minel müdellisi, ancak müdellis aynı asırda yaşamış olduğu kişiden hadis naklederken an kullanırsa o müstesna. Fe innehu leyset mahmuleten ale semai, orada sema'a hamledilmez. Çünkü müdellis e, ne yapacağı belli olmaz yani. Ona karşı çok dikkatli olmak lazım. Vakile yuştaratu fi hamli an'anetil muasiri alel semai, ha, bunu kile diye yaptı ama subutu liqaihima ey eşşeyhi ve ravi anhu, yani onların likanın subutu olması gerekir. Kim? O şeyh ile ravi en azından bir kez beraber bir yerden olmayacak. Ne olacaklar şey Furkan? Buluşmuş.
Beraber olmaları. Evet.
Velev merreten vahideten. Velev ki tek bir kere de olmuş olsa onların bir buluşması, görüşmesi gerekiyor. Ta ki liyahsule el emru Efendim? Liyahsule el emnu, ta ki emniyet hasıl olsun min baki mu'ananihi an kevnihi minel murselil hafiyyi. Ta ki ondan an ile rivayet ettiği hadisler mürseli hafi olmasın. Ve huve el muhtaru, tercih edilen görüş budur. Teb'an li Ali ibnil Medini vel Buhari ve gayrihima minen nukkat. İbn e, İbnül Medini ki Ali İbnül Medini İmam Buhari Hazretleri'nin hocasıdır. İmam Buhari Hazretleri'nin de görüşü budur. Başka alimlerimiz de vardır. Nukkat e, ne demek şey Furkan?
Yani eleştiren, tenkit edebilen.
Yani eleştiri ve tenkit yapmaya muktedir olan, yani cerh tadilde salahiyeti olan ulema demek.
Hı.
Normal ben de eleştiriyorum da kimse benim eleştirimi <laughs> tamam mı? Bir şeye saymıyor yani şey Furkan. Saymaz yani.